Selamlar hocam. Karekök Yayınlarından güzel bir çember sorusuyla karşınızdayım. O merkezi daire dilimi O bir merkezi çember C D ve E noktalarına teğettir demiş. altmış dereceyi vermiş. on iki santimlik uzunluğu vermiş. O bir merkezli çemberin çapını sormuş. Hocam ben şuradan en yukarıdan en aşağıya bir dik indirirsem biliyorum ki teğet hem yayı dik keser hem de bu indirdiğim dikme açıyı ortalar. Şu alt taraf doksan olduğundan şurası da otuz olduğundan şu köşeye altmış derecelik açım kalır. Bana en başında A O'nun on iki olduğunu söylemiş. Şu büyük üçgende doksan derece on ikiye bakıyorsa otuz derece altı uzunluğa bakar ve bununla beraber altmış derece de altı kök üçe bakar diyebilirim. Bununla beraber hocam eğer şurası dikse ve aynı mantıkla burası da altmış derece olacağından şu otuz derecelik x olsun ve ben en başından beri O bir merkezin çemberini arıyor olayım. doksan derece iki x'e bakar. Alt tarafta x olacağından yukarı tarafta şöyle bir denklem gelir. Şurada şurası x olacağından yukarı tarafa da x kalır. Şimdi hocam şu bütün uzunluk üç x iken üç tane x altı kök üç ise bir tane x iki kök üçtür diyebilirim.